Merhaba arkadaşlar, ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Bizleri desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugünkü eğitimimiz sizlere seslendirme, videoya seslendirme eklemeyi anlatacağım. Seslendirme dediğim nasıl yani seslendirme? Elinizde bir video var ve o videoya kendi yorumunuzu daha başka değer katarak o videoyu YouTube'da paylaşmanız için size bir yöntem anlatacağım. Hızlı ve kolay bir yöntemdir. Peki nasıl yapacağız bunu? Movavi Video Studio bu işlem için çok uygun bir program. İyi bir şey de bu butona eklemeleri çok iyi olmuş. Seslendirme eklemeniz için. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle programı açtığımız zaman bu dosya ekleme bölümüne geliyoruz. Bu dosya ekleme bölümüne geldikten sonra buradan ses kaydet ikonuna bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan mikrofonunuzu tanımlıyorsunuz, mikrofonunuzu. Hangi mikrofonda kayıt almak istiyorsanız, normal laptopunuzdaki mikrofon ile kayıt yapmak istiyorsanız mikrofon zaten başka bir mikrofon olmayacaktır. Ben bunu seçtim. Daha sonra buradan ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Kaydınız ne kadar yüksek mi, yüksek sesle mi, düşük sesle mi kayıt almak istiyorsanız. Daha sonra buradan arkadaşlar seslendirme modunu aç diyoruz. Seslendirme modunu açtıktan sonra buradan kaydı başlatarak seslendirme videonuzu eleştiri falan eklemek istediğiniz zaman bu programla rahatlıkla halledebilirsiniz. Çok iyi bir özellik. Çok beğendim ben şahsen. Arkadaşlar kaydı başlatalım bakalım. Gördüğünüz gibi kayıt işlemi devam ediyor. Eğitimlerimiz devam ediyor. Ses deneme diyoruz. Bir bakalım kayıt alınmış mı alınmamış mı? Kaydı durduruyorum. Kaydı durdurmak için kaydı durdur diyorsunuz. Gördüğünüz şekilde ses kaydınız alınmıştır. İsterseniz beraber dinleyelim.
Kayıt işlemi devam ediyor. Eğitimlerimiz gördüğünüz gibi kaydımız alınmış durumda. Videomuza sesi ekledik. Ses nasıl eklenir onu anlattım sizlere. Eğitimlerimizin devamının gelmesi için bizleri destekleyip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize saygı, selamlar.